Buyurun hocam.
Hastanemiz adına size çok teşekkür ederim Mehmet Ağa.
Asıl ben Maho hayvanoğlu hayvanının yüzünden hepinizden özür dileyim. Özellikle de Lale Hanım kızımızdan.
Ah babacığım ya. Bu kadar masrafa ne gerek vardı?
Ne masrafı kızım? Yani bu Maho'nun eşekliğinin kefareti. Ayrıca onun maaşından keseceğim. Tabii ömrünün sonuna kadar ödesin de görsün. Hayırlı olsun efendim.
Tekrar teşekkür ederim. Sağ olun.
Evine hoş geldin Ali'cim.
Hoş bulduk. Ee, dönüp dolaşıp geleceğimiz yer kürkçü dükkanı yine.
Usta biliyor musun? Bir ara gelmeyeceğin diye umudu kesmiştim.
Vallahi ben de kestim. Başak nerede?
İşi bırakmıştın en son, unuttun mu?
E, konuştuk biz onunla, o işi hallettik.
Demek ki halledememişsiniz Ali.
Anlaşıldı.
Ali!
Of of! Biraz çabuk Dündar. Dündar sen dönebilirsin. Başka türlü bulamadım seni.
E buraya kadar geldim. Bir kahve ikram edersin artık.
Olur.
Hep böyle sessiz sedasız mı kaybolursun ortadan? Hastanede kendime geliyorum yoksun. Şirkete gidiyorum yoksun. Sonra soruyorum nerede diye. Bütün gün sahildeydi diyorlar. Sonra ertesi gün. Sonra hastanede. Ya Başak. Ah. Şey, ben böyle sessiz sedasız ortadan kaybolmanı istemiyorum.
Ne istiyorsun peki?
Her zaman yanımda olmanı istiyorum.
Her zaman yanında olamam ki.
Olursun. Ya mesela evlenirsek falan. <laughs> Ben seninle evlenmek istiyorum Başak. Evlenir misin benimle?
Ben seninle evlenemem Ali. Bağışla beni ne olur.
Hadi ya. Başka türlü hayal etmiştim ben. İtirafsa itiraf.
Nasıl hayal etmiştim?
Ne bileyim. Beni sevdiğini söylemiştin. Kendi kendime kabul eder demiştim.
<laughs> Bu doğru. Bütün söylediklerim yerli yerinde. Ben çok seviyorum seni. Çok. Ve korkarım kolay kolay değişmeyecek.
Değişmesini istemiyorum diyorsun. Hayır anlamıyorum ki. Yani korkuyorum diyorsun. Neyin korkusu?
Çok basit Ali. Çünkü bir insanın sevgisi iki insanın evliliğine yetmez. Sen bana geldiğini sanıyorsun ama aslında Sinem'den kurtulmaya çalışıyorsun. Ama bu mümkün değil. Sinem'den kurtulmayı deneme bile. Çünkü insan sevdiğinden kurtulamaz. Bu mümkün değil. Asla mümkün değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.